Bültenine. Can Atalay bizi duyabiliyor mu acaba? Can Atalay bizi duyabiliyor mu acaba? Alo.
Alo.
Ah harika, bizi duyabiliyor musunuz efendim?
Alo. Duyuyorum şu anda, evet, duyuyorum.
Harika, tamam. Şimdi biliyorum ki gecenin başından beri oradaydınız zaten. E, bu gecenin sözcülerinden birisiniz. E, anlaşılan orayı terk etmeye niyetiniz de yok. Bu gece ne oldu Can Atalay ve niye oradasınız? Ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Lütfen bize aktarır mısınız efendim?
Ortaya dökülmüşken sessiz kalamazlardı. Sessiz kalmadılar. Tek bir kürsüleri var sokak. Kendi taleplerini sokakta e, dillendirmek, haykırmak için bugün Taksim'e e, geldiler. Taksim'e çıkmak istediler. Kolluk kuvvetleri e, milletvekilleriyle görüşürken e, orada yüz elli iki yüz kişilik bir grupla basın açıklaması yapmaya zorladı. E, Taksim Dayanışması bunu açık bir dille reddetti. Göstermelik basın açıklamalarıyla yetinemeyiz. İfade özgürlüğünün önündeki en, hiçbir engeli kabul etmiyoruz ki hele bugün, hele bugün hiçbir engeli kabul etmiyoruz. Biz kendi haklı taleplerimizi Türkiye'nin her yerinde dillendirdiğimiz gibi Taksim Meydanı'nda da dillendireceğiz dedik. Ee, buna, buna ilişkin itiraz devam edince e, yani insanları bizim yanımıza çağırdığımız insanları, öndeki heyetin yanına ça- çağırdığı insanları saldırı başlamak üzereyken ben şey dedim, sağ, e, biz bu koşullar altında basın açıklaması yapmayacağız. E, dün direndik, bugün direniyoruz, yarın direneceğiz. Bu yolsuzluk, bu yağmacılığın karşısında durmaya devam edeceğiz. A K P cemaat ikiliğine sığmaz bu talepler. Biz bu, biz bu ikiliği aşacağız, biz kendimizden yana tarafız. Halkımız şu anda duyuyorsunuz, sokaklarda sözünü söylemeyi sürdürüyor.
Evet.
Ben Firuzağa Meydanı'ndayım. Firuzağa Meydanı'nda binlerce insan kendi taleplerini dillendiriyor. Bu rezilliğin durması için ellerinden geleni artlarına koymayacaklarını açıklıkla ortaya koyuyorlar. Bu insanlar, bu insanlar barışçıl bir şekilde direniyorlar. Kendi canlarını, bedenlerini ortaya koyarak direniyorlar ve çok yoğun bir şiddetle karşı karşıya kalıyorlar. Bu kabul edilemez. Durum budur. Biz taleplerimizi dillendiriyoruz, dillendirmeye devam edeceğiz. Çok açık.
Can Atalay, iki soru soracağım. Beni duyuyor musunuz hala?
Buyurun.
Peki bir, bir e, oradaki durumu anlatmanızı istiyorum.
Duyuyorum, duyuyorum.
Biz şu anda halen canlı yayındayız. Saat on sekize girdik canlı yayına.
Aha.
Saat yirmi bir ve kare kare görüyoruz. üç G kameramız ara sokaklarda, İstiklal Caddesi'nde ve görüntüler hiç hoş değil.
Aha. Evet.
Ne yaşıyorsunuz?
Evet.
Çok sert bir müdahale galiba. Bize biraz önce müdahaleyi anlatın bir. İkincisi de Ankara'da sıcak saatler olduğunu duyuyoruz. Yurdun çeşitli başka noktalarında.
Ankara ile ilgili bir bilgim yok.
Oralardan haber aldınız mı? Orada durumlar ne? Bir de gözaltılar varmış galiba. Bize biraz ne olur geceyi anlatın.
Tamam. Ee, ben İstanbul dışında hiçbir yerden haberim yok. Ee, yani altı itibariyle polis saldırısı başladı. Bir insanın gözaltına alınmaya çalışılmasına yurttaşlar tepki göstermişler ve polis bunun üzerine panzerle müdahale etmiş. Biraz önce anlattığım hadise, polisle görüşme yaşandı. Polis e, orada yüz yüz elli kişilik bir basın açıklamasına zorlamaya çalıştı. İnsanlara saldırı devam ederken biz bunu reddettik. O saatten bu yana İstiklal Caddesi'nde, Taksim Meydanı'nda, Talimhane e, yönünde, Tarlabaşı Bulvarı'nda direniş e, sürüyor. Polis saldırısı da sürüyor ama polis saldırısına karşı insanların itirazı, açık bir biçimde itirazı da e, aralıksız bir şekilde sürüyor. E, şu anda ben e, Cihangir'deyim, e, Firuzağa Meydanı'na geldim. Burada binlerce insan e, yukarıdaki Toma'nın karşısında açık bir şekilde duruyorlar, bekliyorlar, slogan atıyorlar. Her yer Taksim, her yer direniş diyorlar. E, hırsız e, Tayyip Erdoğan sloganı çok popüler bugün. E, yurttaşlar ayakta. Kendilerinin tek şansı olan sokaktalar. Bu ikiliğin her ikisini de reddediyorlar. Ne A K P ne cemaat. Biz kendimizden tarafız, kendi haklarımızdan tarafız. Bizim hiçbir tapuya ihtiyacımız yoktu zaten olan biteni görmek için. Çıplak göze dahi görünebiliyordu bu. Ee, Türkiye kapitalizminin yasallıklarıyla ilgili bir şeydi bu. A K P patronajının uyguladığı siyasetle ilgili bir şey, ilgili bir şeydi bu. Biz e, çok açık bir şekilde gördüğümüz bir şeyin gündeme, e, yaygın basında gündeme gelmesi e, ne şaşırmıyoruz. E, ama biz bu ikiliğin e, içinde bu kaybolmayacağız. Kendimizden tarafız. E, emeğiyle geçinen insanlar e, bu, bu meselede e, kendilerinden yana taraflar ve sözü onlar söyleyecekler.
Can Atalay, saldırı başladı. O yüzden üç G kameraya dönüyoruz. Son bir soru, minicik bir yanıt istiyorum. Ne zamana kadar devam edeceksiniz?
Buyurun. Ee, bilmiyorum. Neredesin aşkım diye soruyor bir arkadaş. Herkes buradayım aşkım diyor. Bilmiyorum, buradayım aşkım.
Peki aşkım diyoruz o zaman biz de. Can Atalay, avukat, Taksim Dayanışması'nın sözcülerinden biri. Gecenin başından beri oradaydı. Ben susuyorum. Volkan Kanber'in görüntüleri konuşuyor.